Merhaba arkadaşlar. DostHanem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere uyku, rüyalar ve rüya gördükten sonra psikolojimiz hakkında konuşacağım. Hepimiz her gece rüya görüyoruz. Ama acaba rüyalar ne anlama geliyor? Rüyaların psikolojik etkileri nelerdir? Rüyalarımızı nasıl yorumlayabiliriz? Bu soruların cevaplarını öğrenmek için videomu izlemeye devam edin. Uyku, beynimizin ve bedenimizin dinlenmesi ve yenilenmesi için çok önemli bir süreçtir. Uyku sırasında beynimizde farklı evreler yaşanır. Bunlardan biri de R E M evresidir. R E M evresinde beynimiz uyanıkken olduğu kadar aktiftir ve bu sırada rüyalar ortaya çıkar. Rüyalar, uyurken beynimizde oluşan görsel, işitsel ve duygusal imgelerdir. Rüyalar, belleklerimizdeki bilgileri sıralama ve işleme sürecinde rol oynayabilir. Ayrıca rüyalar, duygusal durumumuzu düzenlemede de etkili olabilir. Rüyaların psikolojik anlamını açıklamak için birçok teori vardır. Bunlardan en bilinenleri Freud ve Jung'un teorileridir. Freud'a göre rüyalar kişinin bilinçaltındaki istek ve dürtülerinin ifadesidir. Rüyalar bize bilmemiz gereken şeyleri ve hayatımızdaki şeyler hakkında gerçekten nasıl hissettiğimizi söyleyebilir. Jung'a göre ise rüyalar ruhsal gelişimimizdeki aşamaları da yansıtır. Rüyalar bize bilinçaltımızdaki eksiklikleri ve potansiyel güçleri gösterir ve bunları fark etmek kendimizi tanıması ve geliştirmemiz için önemlidir. Rüyalar bize bilinçaltımızdaki eksiklikleri ve potansiyel güçleri gösterir ve bunları fark etmek kendimizi tanıması ve geliştirmesi için önemlidir. Rüyaların psikolojik etkileri kişiden kişiye değişebilir. Bazı insanlar rüyalarını hatırlayamazken bazıları rüyalarını çok net ve detaylı hatırlayabilir. Bazı insanlar rüyalarından etkilenmezken bazıları rüyalarından çok etkilenebilir. Özellikle kabuslar gözlerimizi açtıktan sonra bile bizimle kalabilir ve bizi korku, endişe, üzüntü gibi duygulara boğabilir. Rüyaların psikolojik etkileri hakkında daha fazla bilgi almak için videomun devamını izleyin. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanalıma abone olun. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi videoya başlayalım. Vücudumuz uykuya neden ihtiyaç duyuyor? Uyku çok önemli bir şey. Uyurken vücudumuz ve beynimiz dinleniyor, kendini tamir ediyor. Öğrendiklerimizi pekiştiriyor, uyku sayesinde hastalıklara karşı daha güçlü oluyoruz. İştahımızı kontrol edebiliyoruz, daha mutlu ve enerjik oluyoruz. Bu yüzden uyumak lazım. Hem de yeterince ve düzenli olarak. Rüyaların işleyişi nedir? Rüyaların işleyişi hakkında farklı görüşler ve teoriler vardır. Ama genel olarak şunları söyleyebilirim. Rüyalar, uykunun bir evresi olan hızlı göz hareketi sırasında oluşur. Rüyalar, beynimizin uykuda yaşadığı nöral süreçlere bir tepki ya da yanıttır. Rüyalar bilinçaltımızın yansımalarıdır ve bize kendimizle ilgili ipuçları verir. Rüyalar, rüyayı oluşturan düşüncelerle arasında çeşitli bağlantılar kuran sembolik bir dildir. Rüyalar, problem çözme denemeleridir ve bize önemli olan yaşam konularını ele almamızı sağlar. Rüyalar nasıl yorumlanır sorusunun kesin bir cevabı yoktur.
Çünkü rüyalar herkesin farklı anlamlar taşıyabilir ve rüya sembolleri kişisel deneyimler, kültürel inançlar ve hayat tarzıyla bağlantılıdır. Ama genel olarak şunları söyleyebilirim. Rüyalar nasıl yorumlanır sorusunun cevabını bulmak için önce rüyanın ana konusunu ve hangi sembolleri içerdiğini belirlemek gerekir. Rüyada görülen sembollerin ne anlama geldiğini araştırmak ve yorumlamak gerekir. Rüya yorumlaması sırasında rüyada hissedilen duyguların belirlenmesi ve bu duyguların neden ortaya çıktığına dair bir anlam çıkartması gerekir. Rüyanın sembolik anlamları ve kişisel yorumlama faktörleri dikkate alınarak rüya yorumlanır. Ancak rüya yorumlama bazen yaratıcı bir düşünce gerektiren kişisel bir yorumlama sürecidir. Rüya yorumlamanın son aşaması rüyanın anlamının kişisel yaşama nasıl uygulanacağıdır. Rüyanın anlamı anlaşıldıktan sonra kişi rüyadaki mesajlarına göre hareket edebilir ve bunları hayatındaki belirli konulara uyarlayabilir. Rüyanın anlamı anlaşıldıktan sonra kişi rüyadaki mesajlarına göre hareket edebilir veya bunları hayatındaki belirli konulara uyarlayabilir. Farklı rüya türleri ve rüya yorumlama teknikleri nelerdir? Rüyalar uyku sırasında görünen imgeler ve hislerdir. Rüyaların neden görüldüğü, ne anlama geldiği ve nasıl yorumlanacağı gibi birçok soru ortaya çıkmıştır. Rüyalar kişinin zihinsel durumunu, bilinçaltını, duygularını ve hayatını yansıtabilir. Rüyalar farklı türlerde olabilir. Örneğin kabuslar, lucid rüyalar, tekrarlayan rüyalar, renkli rüyalar ve daha birçok türü vardır. Kabuslar korku, kaygı ve endişe gibi olumsuz duygularla ilişkili rüyalardır. Kabuslar genellikle R E M uykusunun sonunda ortaya çıkarlar ve uyanıklık hissiyle sonuçlanırlar. Kabuslar kişinin yaşadığı bir sorunu veya tehlikeye dikkat çekmek için ortaya çıkabilir. Kabuslar kişinin yaşadığı duyguları yeniden deneyimlemesine neden olabilir. Kabuslar kişinin bir sorunu anlamasına yardımcı olabilir ve önlem almasını sağlayabilir. Lucid rüyalar kişinin rüyada olduğunun farkında olduğu rüyalardır. Kişi rüyanın farkında olduğu için kontrolü eline alabilir ve rüyanın yönünü değiştirebilir. Lucid rüyalar kişinin hayal gücünün sınırlarını zorlayabileceği ve istediği şeyleri deneyimleyebileceği rüyalardır. Lucid rüyalar kişinin kendisini daha iyi tanımasına ve kendi duygularını keşfetmesine yardımcı olabilir. Tekrarlayan rüyalar aynı ve benzer içerikli rüyaların sık sık görülmesidir. Tekrarlayan rüyalar kişinin yaşamındaki bir soruna veya çözülmemiş bir konuya işaret edebilir. Tekrarlayan rüyalar kişinin bu sorunu veya konuyu çözmesi için bir uyarı olarak görülebilir. Renkli rüyalar, renklerin belirgin olduğu ve anlam taşıdığı rüyalardır. Renkli rüyalar kişinin ruh halini, duygularını ve enerjisini yansıtabilir. Renkli rüyaların yorumlanması için renklerin sembolik anlamlarının bilinmesi gerekir. Profetik rüyalar, gelecekte olacak olayları önceden gören rüyalardır. Bu tür rüyalar bazen gerçekleşen olayları öngörme yeteneği ile ilişkilidir. Profetik rüyalar kişiye bir mesaj vermek veya bir uyarıda bulunmak için ortaya çıkabilir. Rüya yorumlama teknikleri ise farklı yaklaşımlar sunar. Bazılarına göre psikolojik danışmanlıkta kullanılan bir yöntemdir. Bazılarına göre ise manevi bir rehberliktir. Rüya yorumlama teknikleri genellikle şu adımları içerir. Rüyanın ana konusunu ve hangi sembolleri içerdiğini belirlemek, rüyada görülen sembolleri ne anlama geldiğini araştırmak ve yorumlamak, rüya sırasında hissedilen duyguları belirlemek ve duyguların neden ortaya çıktığına dair bir anlam çıkartmak, rüyanın sembolik anlamlarını ve kişisel yorumlama faktörlerini dikkate alarak rüya yorumlamak, bazen yaratıcı bir düşünce gerektiren kişisel bir yorumlama sürecidir. Rüyanın anlamı anlaşıldıktan sonra kişi rüyadaki mesajlarına göre hareket edebilir veya bunları hayatındaki belirli konulara göre uyarlayabilir. Rüya yorumlama teknikleri farklı kaynaklara dayanabilir. Bazıları psikolojik teorilere, bazıları manevi inançlara, bazıları ise kültürel geleneklere göre rüya yorumlar. Rüya yorumlama teknikleri kişinin kendisini daha iyi anlamasına ve kendi duygularını keşfetmesine yardımcı olabilir. Ancak rüya yorumlama teknikleri her zaman kesin ve doğru olmayabilir. Bu nedenle rüya yorumlamak için sağduyulu ve eleştirel olmak gerekir. Gördüğümüz rüyalar psikolojimizi nasıl etkiler? Rüyalar, uyurken beynimizde oluşan görsel, işitsel ve duygusal imgelerdir. Rüyalar, belleklerimizdeki bilgileri sıralama ve işleme sürecinde rol oynayabilir. Ayrıca rüyalar, duygusal durumumuzu düzenlemede de etkili olabilir. Rüyalar, bilinçaltımızdaki istek, dürtü, korku ve endişelerin ifadesidir. Rüyalar bize bilmemiz gereken şeyleri ve hayatımızdaki şeyler hakkında gerçekten nasıl hissettiğimizi söyleyebilir. Rüyaların anlamını çözmek için rüya imgelerini serbestçe birbirlerine bağlayarak anlamsız görünen unsurların altında yatan bilinçaltı mesajlarını ortaya çıkartmaya yarayabilir. Rüyalar aynı zamanda ruhsal gelişimimizdeki aşamaları da yansıtır. Rüyalar bize bilinçaltımızdaki eksiklikleri ve potansiyel güçleri gösterir ve bunları fark etmek kendimizi tanıması ve geliştirmesi için önemlidir. Rüyalar semboliktir ve rüya imgeleri mitoloji, din ve kültürel sembollere bağlantılı olabilir. Rüyaların psikolojik etkileri kişiden kişiye değişebilir. Bazı insanlar rüyalarını hatırlayamazken bazıları rüyalarını çok net ve detaylı hatırlayabilir. Bazı insanlar rüyalarından etkilenmezken bazıları rüyalarından çok etkilenebilir. Özellikle kabuslar gözlerimizi açtıktan sonra bile bizimle kalabilir ve bizi korku, endişe, üzüntü gibi duygulara boğabilirler. Son olarak birkaç tane rüya tabirine bakalım. Rüyada yılan ısırması gördüğümüzü farz edelim. Rüyada yılan ısırması genellikle hayra yorulmaz. Rüyada yılan ısırması kendimize bir çeki düzen vermemiz gerektiğini belirtir. Üzüntü ve kederdir. Herhangi bir sıkıntı ve zarar görmemek adına kötü arkadaşlardan veya arkadaşlıklardan uzak durmamız gerektiğine yorulur. Yaşamınızda alacağınız kararlar konusunda dikkatli olmanız gerektiğini ifade eder. Rüyada yılan ısırması aynı zamanda düşmanınızın çok tehlikeli olduğunu ve size zarar vereceğini ifade eder. Ondan korunmak için Allah'a sığınılması gerektiğini ifade eder. Rüyada yılan ısırması haram olarak kazandığınız mala da işaret edebilir. Haram kazancınızı derhal fakirlere dağıtmanız gerektiğini söyler. Rüyada yılan ısırması sizi tehdit eden saklı korku ve endişelere de işaret edebilir. Bu rüya gerçek hayatımızda farkında olmadığımız ya da henüz ortaya çıkmamış gizli bir tehlike ile ilgili uyarıda olabilir. Rüyada yılan ısırması gördüyseniz zekatınızı vermeyi unutmayınız ve yetim hakkına gasp etmemenizi tavsiye ederim. İkinci olarak rüyada bir arkadaşımı gördüğümüzden bahsedelim. Rüyada arkadaş görmek yenilik anlamına gelir veya rüya sahibi için iş hayatında yükselmek olarak tabir edilebilir. Aynı zamanda rüyasında arkadaşını gören kişinin hayatının uzun olacağı üzerine rivayet edilir. Rüyada görünen arkadaşın iyi niyetli, dürüst biri olması da hayırlıdır ve rüya sahibinin hayatının uzunluğuna işaret eder. Rüyada arkadaş görmek aynı zamanda işlerin kısa sürede çözüme kavuşacağına, atılan adımların ferahlığa çıkacağına, zorlukların, dertlerin ve üzüntülerin geride kalacağına, iş hayatında yeni bir sayfa açılacağına, kırılan kalplerin tamir edileceğine ve kardeşlerin birbirine daha çok bağlanacağına da işaret eder. Rüyada arkadaşla yapılacak olan tartışma, yapmış olduğunuz bir şeyden dolayı üzüleceğinize ve neden yaptığınız konusunda kendinizi suçlayacağınıza delalet eder. Rüyada arkadaşınızın mutlu olduğunu gördüyseniz bu sizin mutlu olacağınız anlamına gelir. Rüyada arkadaşınızı hasta veya üzgün gördüyseniz ondan kötü bir haber alacağınıza yorumlanır. Arkadaşlar, bugün sizlere uyku, rüyalar ve rüya gördükten sonra psikolojimiz hakkında konuştuk. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Rüyaların psikolojik anlamını ve etkilerini anlamak için rüyalarımızı dikkatli bir şekilde hatırlamaya ve yorumlamaya çalışmalıyız. Rüyalarımız bize kendimizle ilgili önemli ipuçları verebilir ve hayatımızda yapmamız gereken değişiklikleri gösterebilir. Rüyalarımızı görmezden gelmek yerine onları birer rehber olarak kabul edelim. Videomun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanalıma abone olun. Yorumlarınızı da bekliyorum. Siz de rüyalarınızı bana yazabilirsiniz. Belki bir sonraki videomda sizin rüyanızı yorumlayabilirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.